Koyun onu boşluğa. Dört tane, dört, dört tane, ver dört tane büyük koli.
Öncelikle Bornova'da büyük bir dayanışma örneğini e, bu on günlük dönem içerisinde yaşadık. E, on üç milyon beş yüz bin kişinin etkilendiği e, ve ölüm oranının giderek arttığı, yaralı sayısının arttığı bir dönem yaşıyoruz. Burada e, dört bölümlük bir çalışma var. Öncelikle e, vefatlar sonrası yaralıların iyileştirilmesi e, ve evsiz kalan insanların barınma sorununa destek olunması. E, bu konuda dayanışma çok kıymetli. E, üçüncü aşama bu e, insanlar kış şartlarında çadırlarda, konteynerde yaşamak durumunda kalacaklar. Sonrasında belki bir yıl daha konteyner evlerde yaşama, ondan sonra da inşaatların yapılma süreci var. Bu uzun bir süreç. Kısa bir zamanda çözülebilecek bir şey değil. E, gayri safi milli hasılaya göre yüz milyar dolarlık bir yatırım evet. gerektiren e, bir e, büyük sorumluluk. Maddi anlamda, manevi anlamda. Bizim yapmamız gereken şu anda bu aşamada bir defa barınma sorununa çözüm getirmek. Biz Bornova Belediyesi olarak iki bin beş yüz adet çadır ve konteyner konusunda bütün destekleri elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Üç gün sonra çadırları teslim alıyoruz. iki bin beş yüz çadırın e, kurulması lazım. Bu kurulacak olan çadırları Bornova Belediyesi'nin dört ekibi gidecek, kuracak, oradaki belediyeye, AFAD'a, Kızılay'a ihtiyaç olan insanlara teslim edecek. Ee, biz yaklaşık altı tane çadır kent kuracağız ve Bornova Belediyesi'nin kontrolü altında bu iki bin beş yüz çadırı süreç artık ne kadar devam ederse bizim kontrolümüzde olacak. Bunu gerçekleştirdikten sonra konteyner evlerle Yaza doğru gireceğiz. Ondan sonra inşaat aşaması gelecek. Yani bu aşamalar e, dediğim gibi süreç alacak. Biz on beş tır gönderdik. Bir tır e, sağlıkla ilgili e, Antakya Devlet Hastanesi'ne, yıkılmayan bölge e, hastanesinin Sayın Başhekim'e yaklaşık e, altı palet civarında bir ilaç gönderdik. Onları teslim ettik. Onun dışında on beş tır yardım malzemesi gitti. Bu malzemeler daha çok mont, battaniye, bot şeklinde, yiyecek şeklinde e, çalışmalardı. Burada gerçekten tedarikçilere çok teşekkür ederim. Bağışçılar Bornova Belediyesi'ne, İzmir'e gerçekten çok duyarlı davrandılar. E, sivil toplum örgütlerinden ve iş dünyasından büyük destek aldık. Onların hepsine teşekkür ediyorum. Ancak bu yardımları şu anda ihtiyaç halinde göndermek gerekiyor. Ee, ilk e, o acil tarafı geçtiğimizi düşünüyorum. Şimdi bundan sonra ihtiyaçları e, duyarak ve yerine teslim ederek hareket edeceğiz. Biz yardım almaya devam ediyoruz. E, bu çalışmamızı devam edecek. Öncelikle Bornova Belediyesi'nin bu kadar satın aldığı araç, iş makineleri ne kadar işe yaradığını Muğla'daki yangında ve buradaki depremde bir kez daha görmüş olduk. Biz e, tırları ve iş makinelerini e, Sayın Valimizin de yaptığı çağrıyla hemen anında ambulanslar dahil olmak üzere e, yedi iş makinesi, tır ve ambulansları gönderdik. Ancak burada insan kaynağına çok ihtiyaç vardı. Yaklaşık e, Zabıta Müdürlüğümüz ve fen işlerindeki gönüllü arkadaşlarımızın da e, yaptığı arama kurtarma çalışmaları ve yardımların birebir ihtiyaçlı olan insanlara teslim edilmek üzere. Buradan Bornova Belediyesi'nden giden arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
İyi yolculuklar. Allah'a emanet olun. Dikkatli git gel. Tamam. Çok, çok teşekkür ederim.